Alerjik çocuklar için evde hava kalitesini iyileştirmenin yolları nelerdir? Alerjik çocukların evde karşılaşabileceği alerjenler, ev tozu akarı, evcil hayvan tüyleri ve küflerdir. Fakat bunlar dışında da farklı etkenler evde şikayetlerin artmasına neden olur. Evde hava kalitesini iyileştirmek için yapılacaklardan birincisi evin sık sık havalandırılması. Bu hem ortamdaki alerjenlerin hem de alerjide görülen belirtilere neden olan mikropların dağılmasını sağlar. İkincisi evdeki nem oranının yüzde kırk beş veya daha aşağıda tutulması. Özellikle akar ve küf alerjisi olan hastalarımızın nemle karşılaşmasını istemiyoruz. Evde duvarlarda, banyoda, mutfakta akan kabaran yerlerin olmamasına ve çiçek diplerinde küf bulunmamasına dikkat edin. Özellikle ev tozu akarı alerjisi olan çocuklarımız için odalarında kalın halı yerine ince kilimler tercih edin. Ferah bir ortamda eşyaların az miktarda ve kapalı dolaplar içinde bulunmasına dikkat edin. Dördüncüsü ve hem sizin hem de çocuklarınız için en önemlisi, odalar dahil banyoda ya da mutfakta sigara içmeyin ve içilmesine izin vermeyin. Herkese sağlıklı günler dileğiyle.